Peki e, bir söyleşinizde de şey demişsiniz şimdi. Tabii şiire olan yaklaşımınıza biraz bakmak istiyorum.
Hı hı.
İki tane de şiir kitabınız var. İkrar ve Orada Merhamet varmış. İki şiir kitabınız var. E, şimdi tabii onlardan e, şiirler de okutacağız size ilerleyen dakikalarda.
Evet. Evet.
Ama önce e, bir söyleşinizde söylediğiniz bir e, yorum okumak istiyorum. Bir şiirin yazıldığı zamana ait tüm verilerin şair, eleştirmen ve okur sayesinde açığa çıktığını düşünürsek, şiirin kendinde oluşturduğu duygunun peşine düşen okurla şiirin biçiminden içeriğine mevcut tüm tasarımını inceleyen eleştirmen arasında oldukça soğuk görünen bir mesafe vardır. Bu mesafe gittikçe büyümektedir. Okurun şiiri okuma, yorumlama biçimi nesnel olmayabilir. Peki eleştirinin, eleştirmenin yaklaşımı nesnel midir? Şimdi bunu okumak istedim çünkü eleştiriler de yazıyorsunuz.
Evet.
Yani bu noktada eleştirmenlerin e, tamamen objektif olamayacağını biliyoruz aslında. Buna dair yorumlar da var. E, nasıl olmalı bir eleştirmen?
Yani şöyle, eleştirmen nesnel olmaya çok yaklaşabilir.
Hı hı.
Ee, e, Türk Edebiyatı tarihinde de çeşitli eleştirel e, aşamalar oldu. Yani böyle tarihsel bir özet geçecek olursak Ataç, Ataç ekolü vardır. Öznel beğeniye dayalı.
Hı hı.
E, yine akla dayanan, hani rasyonel bir tarafı da vardır ama öznel beğenisini ölçü alarak, kıstas alarak metne e, yaklaşır ve bunu e, bir şekilde e, genel beğeniye dayatır. Bu tabii ki e, eleştirilen bir şey ve özellikle Fethi Naci, Mehmet Kaplan, Hüseyin Cöntürk gibi eleştirmenlerle beraber nesnel eleştiri örnekleri çoğalınca Ataç'ta da yine böyle nesnel eğilimler başlamıştı. Şimdi şöyle, nesnel eleştirinin bazı kuralları var aslında. Bunlar çok fazla övgüyü ve yergiyi abartmamak, yani belirli bir ölçüyü metne dayalı yaklaşmak, yani öznel beğenimizi değil de şiire dair esasları ölçü almak ve e, bunun için hem bilgi gerekir, yani eleştirmenin aslında şiir bilgisinin e, olgun bir seviyede olması, şiir görgüsünün olması, bu hatta görgü ifadesi Hüseyin Cöntürk'e aittir. Bir de sezgisinin de güçlü olması gerekir. Yani metnin iletmek istediği şeyi algılayacak kadar zihinsel bir, evet, zihinsel bir e, bilinç yapısına, yani güçlü bir bilinç yapısına sahip olması gerekir.
Alt metni.
E, bu anlamda belirli o ölçüleri e, gözden kaçırmaması gerekiyor veya genel beğeniyi esas almaması gerekiyor yine. Metni e, esas alarak e, şiirin ölçülerini, aslında yazılı olmayan o kurallarını esas alması gerekiyor. Nesnel olmaya çok yaklaşabilir.
Hı hı.
Tabii ki zordur. Çünkü e, genelde sevdiğimiz, beğendiğimiz eserlere yaklaşıyoruz. Aslında eleştiride de yani iyinin öne çıkarılmasından yanayım ben.
İyi ve kötüyü neye göre belirliyoruz yani biz o zaman?
Yine o bahsettiğim aslında yazılı olmayan kurallara dair. Çünkü çok net iyinin ve kötünün herkesce bir tanımı var, herkesce bir algısı var.
Hı hı.
Ve mesela diyelim ki imge yönünden yaklaşıyor, lirik ve daha böyle e, soyut imgelerle bezeli, haz veren şiiri çok sev- çok seven ve ona kendini yakın hisseden birisi epik, daha gerçekçi, somut, estetik kısmı çok da e, fazla e, cilalamayan bir metni işte soğuk, tırnak içinde takır tukur, işte zevk vermeyen bulabilir ve ona kötü diyebilir.
Hı.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yani bu hem kendi ölçümüz hem de şiirin e, kuralları dahilindeki beğeniyi e, esas almış şeyi e, orta, yani o orta yolu bulmamız gerekiyor aslında.
Yani bir yerde eleştiriyi de eleştirmemiz gerekiyor sanki.
E tabii eleştiri zaten hep eleştirilen ve eleştirmenin azlığından yakınılan bir şey.
Hı hı.
Çünkü aslında görünür veya görünmez e, şeyler çekiyor. Negatif <laughs> enerjileri üzerinize çekiyorsunuz.
Hı hı.
Eleştirdiğinizde kişisel bir meseleniz olduğu ifade edilebilir veya e, başka türlü sorunlar ortaya çıkabilir ama eleştirmenin görevi neredeyse kutsal bir şey. Çünkü iyi bir şeyi e, hem işaret ederek geleceğe taşıyor, iyi veya kötü yönleriyle. Çünkü şairin kendini dışarıdan görmesini sağlıyor. Herkesin, okurun da şairin de işini gerçekten kolaylaştıran bir rolü var aslında eleştirmenin.
Hı hı.
Ama eleştirmen e, sadece sanki göstermekle görevliymiş gibi bazı e, kısıtlanmış rollerle bezeli. E, Türkiye'de de biraz öyle ama yavaş yavaş değişiyor gibi sanki.
Peki siz de hani eleştirmenlik yapıyorsunuz, yazılar yazıyorsunuz.
Eleştiriler yazıyorum, evet, şiir eleştirileri.
Yazıyorsunuz. Peki mesela kendi ilk yazdığınız şiire baktığınızda, dergahta yayınlanmış sanırım ilk yazdığınız şiir.
Evet.
Tabii sonradan, sonraki yazdığınız şiirlere kadar çok şey değişmiştir eminim. Kendinize de böyle eleştiriler mutlaka yöneltiyorsunuzdur.
Değişiyor tabii ki. Şiir görüşünüz değişiyor, şiire dair.
Hı hı.
Ee, özellikle bir şeyi, bir metni yayınlamak çok sağlıklı ve faydalı. Çünkü kendinize yabancı bir gözle dışarıdan bakma imkanınız olabiliyor.
Hı hı.
O açıdan çok kıymetli. Bir de hani şiir beğeniniz, zevkiniz de değişebiliyor. Yani şöyle söyleyeyim, bir dönem gündelik dilin çok önemli, şiirde mutlaka yer alması gerektiğini düşünürken yıllar sonra yani gündelik dilin çok da kalıcı olmayacağını, belki şiirsel estetiğe zarar verdiğini düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Ve bundan hani vazgeçebilirsiniz. O sizin kendi zihinsel yapınızla alakalı. Yani ne tür şeylerden beslendiğinizle alakalı. Dediğim gibi yine dünyayı algılama, dünyayı yorumlama biçiminizin değişmesiyle alakalı. İnsanoğlu değişir ve bu değişimde bereket vardır diye düşünüyorum. E, değişmekten de açıkçası korkmayan, bunu böyle heyecanla karşılayan biriyim.
Zaten şiir öyle bir şey ki mutlaka bir değişim gösterdiğinde bir gelişim gösteriyor. İnsanlar için de öyle.
Tıpkı bir insan varlığı gibi hareket halinde.
Asla aynı yerde kalamaz.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Böyle kımıl kımıl hareket eder. İnsanoğlu nasıl ki çocukluktan gençliğe sonraki evrelerde değişen hareketleri farklı şekilde tezahür eden bir varlıksa şiirin de çok canlı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü zihnimizdeki bir tasarım olduğundan insana çok bağlı, insanla çok özdeş bir sanat.